Bir saniye, aklıma gelmişken şeye bakayım. Birisi şunu atmıştı. Yama notları. Tüfekle hareket ederken isabetlilik. Koşarken headshot atmama bu arada bu galiba. Kademe puanı yakınsaması artışı. Hocam ait olduğu kademeye ulaşma hızı arttı. Elmas 3'te yalnızca tekli ve çiftli. Yani Elmas 3'ü teknik olarak immoya giriş yapıyorlar. Yani hazırlık gibi. Koşarken tüfekler atışlarının geçerli olacak hata payını hatır sayılır miktarda arttırdık. Bu arada cidden arttır. Oo! Bayağı arttırmışlar. Amacımız koşarken rakipleri öldürmesini gidermeye yardımcı olmaktı. Bu değişiklikten sonra tüfekle koşarken uzak mesafede birini öldürmek çok nadir bir olay haline gelecek. Tabii yakın mesafeden bunu yapması hala mümkün. Bu değişikliğin sonucunda yakın takip edecek. Ya kısaca şu anda ya 3.75'ten 5'e çıktıysa %30'a yakın bir artış var. Bayağı bildiğin öküz gibi bir artış var. Yani 1.25'lik bir artış var. Büyük bir artış. Tüfeklerle koşarken, yürürken ateş etme payı arttı. Bu 0.3 artmış. Bu da bu arada %35'e yakın bir artış. %30'a bir yakın artış. Yani hepsinde bayağı bir artış var. Tüfeklerle çömelerek ateş ederken ateş etme payı arttı. Bunu iyi ki şey yapmışım bu arada. Çömelme şu anda oyunda aptalca. O noktaya getirdi. Direkt ben çömelmeyi bu arada bilmiyorsanız ben oyuna tekrar başladığımda ilk maçımda çömelme tuşunu deaktive ettim. Direkt şu anda CTRL tuşum çalışmıyor. Basabiliyorum. Çalışmıyor. İptal ettim. Tertemiz. Asla çömelemiyorum. İstesem bile basıyorum, çömelmiyor karakter. Neden? Abi alışkanlıktan dolayı, bazı oyunlardaki alışkanlığımdan dolayı otomatik olarak çömeliyorum ben. Hani birisini görünce çömelip sıkmaya başlıyorum salak olduğum için. Ama çömelip sıkınca ne oluyor biliyor musun? Yani elo düşük olduğu herkes göbeğe vurduğu için sen eğilince diyorsun ki bak bu benim kafam. Senin de mermin var görüyorum. Bunu benim kafama sok. Tam bunu diyorsun adama. Adam da sokuyor. Yani o yüzden hiç eğilmiyorum. KDR'm arttı. <laughs> Niye moda 5 kişi niye girilmiyor? Bu sana tek girdiğinde düşer yine, mantıksız. İşte tek girmek zorunda. 5 kişi boostlamasın diye. Mantıklı oğlum. Immo'ya 5 kişi girmemesi bence mantıklı bu arada.
Bir dakika, devam ediyoruz. <clears throat> Kademe puanı yakınmasının etkisi arttı. Artık oyuncular eşleştirme skalası yani MMR değerine daha az erişecek. Böylece artık olduğu kademeye ulaşmak daha az karşılama oynamaya gerekecek. Oyuncu hak ettiği kademeye daha hızlı tırmanacak. Herkes beceri düzeyine en uygun kademeye, yani daha hızlı bir şekilde ulaşabileceksin. Kısaca kalibreyi daha hızlı yapacakmış. Demir ve elmas arasında oynadığı karşılama üstün performans gösteren oyuncular yani kendi genel performansı açısından bonus kademe puanı kazanacak. Mantıklı. Daha hızlı yükselttik elmasa kadar. Yani gol arka arkaya gold'da 30 kill alırsan 24 puan vermek yerine 40 verecek ki daha hızlı atlayasın. Mantıklı, mantıklı. Ki bu mesela şey de yapıyor aynı zamanda. Yani kısaca bu Smurf'ü de engelliyor bir noktada. Hani evet, bu Smurf'ü engelliyor gibi bir şey. Yani çünkü gidecek herif demirde 40 kill alacak. Diyecek ki hadi sen Gold 2'ye siktir git. Gold 2 de aynı şey yapacak. Hadi sen siktir git elmasa. Gerçi 30 kill alma sadece yetmiyor. Aynı zamanda yani tek olay kill değil MMR'da Valorant'ın anladığı. Oyuncunun karşılaşmalarında beklenen daha iyi performans gösteriyor. Tamam, bunu biliyoruz. Ha bir dakika. Daha iyi performans gösterdiği deyim yerinde yardırdığı anları ödüllendirmek <laughs> istiyoruz. Güzel çeviri olmuş bu arada. Bu sayede ortalama performansda fark attığınız karşımızı göz önüne çıkarmak da çok kolay, kolay olacak. Bunun sonucunda daha hızlı kademe atlayacak yardırdığınız karşılaşmayı ödüllendireceksiniz. Unutmayın, burada önemli olan sizin olan performans üzerine çıkmanız, takım arkadaşlarınızdan ve rakibinizden daha iyi oynamanız değil. Ha, okey, mantıklı. Yani kısaca herkes bok gibi yapıp sen de ortalama yaparsan daha fazla puan vermeyecek sana. Sen normalde 10 kill alıyorsan ama o maçta 20 kill alıyorsan sana o zaman boost verecek. O mantıklı olmuş bu arada. Hayır, çünkü bazen öyle maçlar oluyor ki yani oyunu anlayamıyorsun. Bu sadece Valorant için değil. Belli bazen bir maç oluyor abi. Herkes maçtan nefret ediyor. Yani maç tanınamaz hale geliyor. Mesela benim Dota'da öyle bir maçlarım vardı. O maçtan hiç memnun değildim. Mesela 5 dakika içinde maçtan nefret ettiğimi anlıyordum. Oyunu öyle bir noktaya çekiyordum ki hiç kimse zevk almasın. Yani ben zevk almıyordum. Hiç kimse de almasın istiyordum. Öyle maçlar var bu arada yani. Gerçi Dota'da her maç öyle de. Tek iz alan herkes zaten o. İşte o maçlarda <laughs> MMR şey çalışmıyor diyor. Dota'da da zaten her maç zaten 2 saat sürüyor. Benim 3 saat süren maçım var ya Dota'da. Yaşlandığımı hissetmiştim o maçta. Bunun karşılaşma çok iyi performans gösteren ikinci hesaplara baş etmeye yardımcı olacak bir açık sistem görebilirsiniz. İkinci hesaplarda tam bu sebepten dolayı çok hızlı kademe atlayacak, beceri düzeyinin yansıtan kademeye yerleşecek. Kısaca Smurf'ı engellemek için yapılmış bir şey bu. Yani bu aslında oyunculara daha fazla puan vermek için değil, Smurf'ler hızlı level atlasın, kendi elolarına yakın olsun diye yapıyorlar.
<clears throat> Elmas 3'te en fazla iki kişi gruplar halinde oluşturulabilecek. Ölümsüzlüğe bir adım kala oyuncunun kendini gösterici bir alanı oluşturmak istedik. Oyuncuların ölümsüzlüğe ulaşmak, lider tablosuna girmek için kasmaya başladığı noktada 5 kişilik hazır gruplar kurarak avantaj sağlanmayacak. Arkadaşlarınızla birlikte oynama rekabeti istiyorum bunun yüzünden gelen. Okey, ben bunu mantıklı buluyorum bu arada. Elmas 3'te artık yani Elmas 3 maçların çünkü şey gibi playoff maçları gibi bir şey. Hani artık ligde birinci olmuşsun, playoff maçlarını oynuyorsun, finallere çıkabilecek misin? Gibi bir şey. Orada da yani ben mantıklı buluyorum bu arada. Grupla 3 rank üstüne girebilirken oyuna 6 rank üstüne gelebilmesi saçma. Ben onu saçma bulmuyorum çünkü o genellikle olursa unranked şey rankta oluyorsa takımındaki birisinin elosunu kalibre etmeye çalışıyor. Bizde öyle oldu. Bize mesela kim Demongo ile ben unranked'tim. Ben ilk rank attığımda Gold 1 çıktım. Bir maç attık. Gold 3'e upgrade'lendim tek maçta. Karşımızdakiler de Plat 1'di. Pardon, tam tersi mi? 3 mi en üstü, en üstü? 1 mi en üstü? 3 en üstü değil mi? Evet, 3 en üstü. Ben ilk gold yani 5 maç açtıktan sonra 3 tane lose attım, 2 tane win attım. Gold 1 çıktım. Bir tane maç attım. Win aldık. Gold 3 oldum. Tek maçta. Apex'te gayet iyi ama sıkılıyorsun abi en sonunda. Ya o yüzden yani genellikle 6 rank falan böyle ultra farklar oluyorsa takımındaki birisine şey yapıyor. Takımındaki birisini kalibre ediyor. Ki zaten o maçtan sonra biz gold 3 olduktan sonra maç atmadık galiba daha hiç. Yani benim daha rankım yeni belli oldu. Daha beni eşleştirmedi düzgün bir yere. Evet, atmadık. Rank atmadık çünkü Frosty ile oynuyoruz. Frosty daha rankını belli etmedi ya. Şey yapamıyoruz o zaman. Dur bakayım, devam edelim. Mod güncellemeleri. Oyun içinde silah dükkanında arada tıklama sınırı geldi. Oyuncular kısa sürede çok da tıkladı bir şey satın permanent sorunlar yaşıyordu. Ameli gibi spamlı, yani kısaca diyor ki abi oyunda çok salak insan var, spamlamayı engelledik. Oyunculara ses çıkaran spike gelişme olanak tanıyan bir hata giderildi. Oo, merak ettim. Neymiş bu?
Evet, silinmiş. Sova'nın baykuş drone açısı ve Cypher'ın kamera başlarına çıkan oyuncuların hareket etmesi sağlanan hata giderildi. Güzelmiş. Oyuncuların bu arada böyle teşekkür etmeleri çok güzel. Bunları çok seviyorum ben. Yani Reddit'te. Çünkü bunların %90 Reddit'te bulunuyor abi. Hatta %99 Reddit'te bulunuyor. Böyle burada teşekkür edilmesi çok hoş bir şey. Oyuncuların Cypher kamera bakış açısının. Ama oyundaki en güzel hata Cypher'a silah verebilmekti. Dünyanın en güzel hilesi şeyi, bug'ı. Anasya'nın üstte bir mesele dolayısıyla Aj'ın iki silahı da almaya çalışması sebep olan hata giderildi. Hatalar giderilmiş. Sadece. Bu ne zaman çıkacak? Bunun tarihi var mı? Yarın. Okey.